Merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersimize de hoş geldiniz. Bu dersimizde ne anlatacağız? Bu dersimizde el feneri nasıl yaparız? Onu anlatacağım arkadaşlar. Mantığı nasıl? Onu göreceğiz. Bunun için şu çevreyi karartmamız lazım. Nasıl yapacağız? Hemen şuraya tıklayalım. Alt tuşuna basıp bunu yukarı alalım. Yukarı aldığımız zaman play tuşuna bastığımızda etrafımız karanlık olmuş oluyor. Şimdi el feneri, feneri nasıl yapacağız? Hemen E S C tuşuna basıp tekrar geri çıktım. Hemen isterseniz buradan First Person karaktere girelim. Bakın buradan First Person karakter girdim. Blueprint bölümüne girdim. Hemen şuradan B P First Person karakter tıkladım ve ilgili sayfaya, ilgili proje, projenin içine girdim. Şimdi arkadaşlar ben First Person karakter olarak açtım. Yani Third Person olarak açmadım. E, karakterin ön şey önden görüyoruz. Yani kamera önden görüyor oyunu. O şekilde e, açtım. Siz de o şekilde açarsanız daha rahat edersiniz. E, first person karakter olarak açın. Third person karakter olarak açmayın. Neyse, buradan yine viewport bölümüne geldim. Bakın zaten first person karakter olduğu da belli buradan. E, buraya geldiğimizde arkadaşlar yapacağımız tek seçenek, tek işlem şu: kameraya tıklamak. Şu kameraya tıkladığımız zaman hemen şu End yazan bölümünden hemen şu End yazan yere tıkladık arkadaşlar. Buraya Spot Light aldık. Spotlight'ımızı kameraya ekledik. Şu anda Spotlight'ımız kamerada. Bu ayarlarıyla hiç oynamayacağım. Hiç de gerek yok. Yani ben gerek duymuyorum. Sadece siz mantığı anlayın yeterli arkadaşlar. Spotlight'ımızı ekledik. Kaydedelim. Kaydettik. Hemen projemize gelelim. Play diyelim. Bakın. Şu anda fenerimiz eklenmiş durumda arkadaşlar. Yani bir korku oyunu yapacaksanız bu ışık çok ideal bir ışıktır arkadaşlar. Yani etrafı ışıl ışıl yapmaya gerek yok. Yani ayarlarıyla oynayıp da e, el fenerinin ışığını birazcık daha yükseltmenin bir anlamı yok. Eğer korku oyunu yapıyorsanız bu ışık normaldir. Tamam, yaptık bunu.
Ee, dediğim gibi siz oynayabilirsiniz bu ayarlarıyla ama ben oynamayacağım. Direkt mevzuya gireceğim arkadaşlar. Hemen Event Graph bölümüne geldim. Buradan ne yapmak istiyorum ben? F'ye bastığım zaman el fenerimin çalışmasını istiyorum. Buradan Key F diyorum. Hemen F'de geldi zaten. Şimdi bir aç kapa yapacağım değil mi? Bir açacağım, bir kapayacağım. O yüzden yapmam gereken, yani çağırmam gereken diğer kodum ise flip flop. Flip flop ne yapıyor? Yani açıkken kapalı, kapalıyken açık. Yani bir nevi şey boolean görevi göre yani. Açıksan kapat, kapatsan aç gibi bir şey, gibisinden arkadaşlar. Tamam. Bunu da yaptık. Peki şimdi ne yapacağız? Buradan hemen Spotlight'ımızı alıyoruz. Bakın Spotlight'ı aldım. Buraya ekledim. Buradan da toggle toggle visibility. Bunu açıyorum. Bunu çağırdım. Bunu da buraya bağladım. Tekrar bunu kopyaladım ve yapıştırdım. Buraya bağlıyorum. Yani burada aç, buradayken kapa. Şimdi tikini yapın arkadaşlar. Ya tikini yapmasanız da olur aslında yani. Şunu da şuraya bağlayalım. Mantık bu. Şu spotlight'ı buraya alalım. Yani ne diyorum ben bu flip, flip flop'a? F. Bastığım zaman aç, bastığım zaman buradan kapa diyorum. Şimdi gelelim bakalım şimdi. Olmuş mu? Play diyelim. Fenerimiz yanıyor. Şimdi F'ye bastım, kapandı. Bastım, açıldı. Bastım, kapandı. Bastım, açıldı. Bu kadar basit arkadaşlar el feneri yapmak. Fakat şöyle bir şey var, mevzu var. Eğer dikkat ettiyseniz. Şimdi ben play'e bastığım zaman bakın fener açık olarak geliyor. Ee, aslında burayı da tıklayalım. Burası tıksız kalsın. Bakın şimdi tekrar play'e basıyorum. Fenerim yine yanık olarak geliyor. Şimdi bir oyunda karanlıkta yürüdüğünüz zaman e, fener bulduğunuzda açık mı buluyoruz? Hayır, açık bulmuyoruz. Kapalı buluyoruz. Feneri alıyoruz. F tuşuna basıp açıyoruz. Oysa ki burada varsayılan olarak bize açık olarak geliyor. Biz bu açık olarak gelmesini istemiyoruz. Bu tiki de kaldıralım. Bunu, bunu tikleyelim. Bastım. Bakın yine aynı. Yani ne yaparsak yapalım değişmiyor. Bunu nasıl yapacağız? Şu tiki kaldıralım. Gerek yok bunlara. Şuradan yine Viewport paneline geliyoruz. Buradan Spotlight'ı seçiyoruz. Spotlight'ın bakın şurada Visibility var. Visibility aktif ya. Biz onun tikini kaldırıyoruz. Yani diyoruz ki oyun başladığı zaman sen yanık gelme.
F'ye bastığımız zaman yan. Buna bastığın zaman, bastığımız zaman aktif olur. Yani tik attığımız zaman, oyun başladığı zaman bize yanık vaziyette gelir fener. Ama bunu tikini kaldırdığımız zaman yanık vaziyette gelmez. Şimdi deneyelim. Kaydettim. Bakın. Şimdi tekrar geliyorum. Play diyorum. Bakın şu anda yanmıyor. Fener yanmıyor. F'ye basıyorum. Açtım. Bastım, kapattım. Bastım, açtım, bastım, kapattım. Evet arkadaşlar. Yani el feneri oyunda el feneri yapma sistemi ya bu kadar basit. Ne kadar kod yazdık? İki tane toggle visibility ile bakın böyle bir kod yazarak e, el feneri yapmış olduk. Bu dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.